Evet arkadaşlar, bugün size Bandicam'a logo eklemeyi göstereceğim. İlk öncelikle tarayıcımızı açıyoruz. Buradan logo yapma diye araştırıyoruz. Ücretsiz olan logo. Ben bunun linkini altta vereceğim size. Buraya ben CCC Gaming yazıyorum. Gördüğünüz gibi şunu yaptık şu anda. Buradan mesela neyi seçelim? Harry Potter seçelim. Logo yap dediğimizde Harry Potter'ın gibi anladın siz, Pizza Bot falan, Pokemon değişiyor. Burada renkler, renk 1'de üst taraf, renk 2'de olmadı. Renk 2'de alt taraf, arka plan rengi de şöyle. Şimdi boyutu buradan ayarlayabiliyoruz. Fazla büyük olmasın. Burası PNG 2.10, evet. Aman 2'nin sonra göstereyim. Yansıma, gölge, yansıma, saydam, ikon dediğinizde gördüğünüz gibi bu kadar bayağı bir şey çıkıyor. Daha altta da var. 2 o sağ falan orada gösteriyor. Ben ne seçmişim? Ha, şunu seçelim. Logo yap dediğinizde gördüğünüz gibi böyle olmadı. Gördüğünüz gibi buradan ayarlayabiliyoruz. Küçük, orta, büyük. Her şeyi ayarladıktan sonra sağ tık, resmi farklı kaydet, masaüstü kaydet diyoruz. Gördüğünüz gibi kaydetti. Çıkıyoruz. Buraya kaydetti gördüğünüz gibi. Bandicam'ı açıyoruz. Sonra ayarlar, logo ekleyin. Şöyle göstereyim. Logo bu işaretli olmayacak. İşaretleyin, sonra buradan seçin. Ben şu anda bu logoyu kaldırmak istemiyorum. Bir daha anlatayım. Ayarlar, logo, logo ekleyin. Bunu seçiyoruz. Şu anda bu benim kullandığım logo tabi. Siz bunu iki kere seçiyorsunuz. Buraya kaydediyor. Buradan pozisyonu seçiyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Video kayıt başlattığınızda o üst, sağ üst nereye pozisyonlandırdıysanız orada gözüküyor zaten. İnşallah yardımcı olabilmişimdir.